Sizce moralim niye bugün bozuk? Niye? Ya kuzenim gitti. Gözümün ortasına makyaj yaptırdı. Bir de ben uyuyormuşum ha. Geldim, ödevimi yaptım. Bir baktım kuzenim gelmiş şuralarımı makyajla simlemiş. Ya geçmiyor bir de. Ben okula nasıl gideceğim çok şaşkınım. İşte ona çok üzülüyorum. Bir de şu anda konuşuyor. Dedikodumu, dedikodumu yapıyor arkadaşıyla. Ama neyse, videoya geçelim arkadaşlar. Bugün moralim çok bozuk. Zaten bir aylık ucuzdan iptal edemedik. Yani bir aydır video çekemiyorum. Anlamını söyleyemem maalesef. Ay kuzenimle bir gün geçirdik. Bir saat, bir saat, yarım saat kuzenimle dedikodu yaptık. <sighs> Arkadaşlar. <sighs> Ne yaptım ben, niye video çektim ben? Ya kuzenim var ya. Bir aralarda YouTube kapandı ya. Brawl Stars, Brawl Stars silindi. G G oldu oyun. Telefon G G oldu. Ama yemin ediyorum. Siyah Kara Hira diye bir kanal daha açtım. O da şey oldu. G G oldu. O da kapandı. Daha ne yapayım? Çare yok. O yüzden ben de bu kanala mecbur. Yani A bağlantısını koydum. Yarın okul var. Bugün ben çarşamba olduğunu zannediyorum ya. Bugün değişik günler var. Hı. Neyse, benim pofidik, benim kuzenim, ay, benim kuzenimin pofidik el salı yatağı. Pofidik ayıcığı olmazsa olmazı. Nerede olduğumu söyleyemem, kuzenimin evindeyim. Kuzenimin evi bir drama yaşanıyor yani. Şu sesi duyuyor musunuz? Kuzenimin ablası kavga ediyor şu anda. Bir a- şeyle, abimle. Abim kuzenime tokat atmasını hala unutuyorum. Polis yaptırmak istiyorum abimi. O cezasını görsün ya. Artık otuz mudur kırk mıdır nedir bir kilolu ayı taşıyorum ben de. Ne yapıyormuşum? Depoya yöneltiyormuşum. Kuzenim de kendi kuzenlerinin ablasının ablasına, kayınpederine, eniştesine, eniştesinin torununa, yani kuzeninin torununa, kuzeninin torunundan sonra ondan sonra şunu verecekmiş. Egemen diye bir abisi varmış, ona verecekmiş. Sonra Egemen abisi ona Stitch Labubu alacakmış. Ondan sonra onda Stitch Labubu'yu çöpe atmış. Sonra ben de kendi Labubu'mu çöpe attım. Ondan sonra ne yaptığımı söyleyemiyorum maalesef. O yüzden ona verecekmiş. <sighs> Yani kuzenim bir aile değil, çekirdek aile değil, fıstık aile, fındık ailesi değil. Ne sülale. Buna ne denir? Sülale denir. O hala diyor biz bir arkadaşız. Ya ben bu çocuğu ne zaman alıştıracağım ya?
Bir de adı neymiş? Esmira. Doğru, Esmira değil ya. Eslem. Eslem diye bir isim mi olur? <laughs> Tövbe bismillah. İlk kez duydum arkadaşlar. Bu ayı eniştesine neyse uzatmayayım, sülalesine ortanca Egemen'in kardeşine verecekmişim. Doğru, bir sülalede Egemen eksikti yani. Ay bu ne biçim bir ayı ya? Bence Egemen bunu asla kabul etmez. Çünkü kız arkadaşın doğum günü. Ka- arkadaş ne ya? Kız kardeşi. Size bir gülme notu açacağım. Ben gülmeyi sevmeyen biriyim. Ağlayın arkadaşınız gülmüyor hiç. Eskiden ikinci sınıfta acayip gülüyordum ben. Leş gibi bir gülme yaşadım. Kimden sunucu? Ha, Tuana diye bir kız var bizim sınıfta. İşte o benim, neyse. O beni öyle bir güldürdü. Benim de gülmemem şeyim oldu. Doğru, doktorum ben ya. Doktor olduğum için kendime gülmeme tesadüf. Öf, bu ne biçim ya? Şu kalkülü keseceğim ben ya. Allah aşkına. Kurtulamıyorum ben bir türlü şundan. Hele sen, sen şu ayıyı Egemen'e götür de sonra alışır. Egemen'in dayısının oğlu, kayınpederinin amcası, doğum günü yani amcasının. Eslem, Eslem, Esmer midir, Eslem midir neyse artık. O da bana bunu taşıtırıyor. Arkadaşlar koca yükümde bir ayı taşımaya hoş geldin. Ay ben nereye gidiyorum ya? Arkadaşlar kısa bir sürede düşüyordum az. Ay dışarıda. Hı? Esmer'in kayınpederinin kayınpederinin amcasının oğlu eniştesinin ayıcığı düştü. <laughs> Altı kişiyle asansöre bineceğiz. Bu arada benim annemin telefonu değil ya. Annemin telefonu iPhone mudur nedir? Redmi ne? Bilmiyorum. Asansöre binelim. Şu ayıcık burada kalsın. Ay ben yürüyerek geleyim, o asansöre yukarı çıksın. Tamam. Kanka sen yukarı çık, ben asansöre biniyorum. Bu arada asansörümüz süslü püslü. Ah, yukarı çıktık. Şimdi ne yapacağız? Arka sokağa gideceğiz. Arka sokaklar.
Esmira'nın kayınpederinin evine geldik. Esmira. Ay Esmira diyorum. Eslem. Esmer. Esmer. Esmerler siyah ya. Bizim Esmer sarışın. <laughs> Acayip sarı he. Bir de es- adına Esmer. Esmer koymuşlar. İlk bebekken şeymiş. Ah, Esmer'in bana ay, ilk bebekten şeymiş yani. Ee, Esmer'miş. Ve Esmer'in bana hediye ettiği bebeklikten kalan çorap şu arkadaşlar. <laughs> Esmer'in çorabı. Şu anda benim çoraplar makinede olduğu için Esmer'inkini giydim. Esmer onun için bana küsmüş. Yani Esmer'e olmuyor, bana oluyor. Sağ olasın onun annesi. Sağ olasın em, onun eniştesi sülalesi mi ne? Sülalem değil onun. Tamam, sülalen değil. Arkadaşlar sesi aynı bebek gibi. O ne ya? Şimdi ben arkadaşlar. Sus! Sana o oyuncak fare yaptım. Biliyor musun? Ha, ben de çok meraklıydım. Aa, anne! Sus. Seni anneme söyleyeceğim de geberteceğim. Ay ben de sana kaldım ya Esmer. Hı? Tövbe bismillah. Neyse arkadaşlar. Videomuza dönelim. <gasps> Videodaki arkadaşların hiç güzel değil. Sen ne ya? Benim arkadaşlarımdan. Tövbe bismillah. Her şey bitmiş, sizinle dalga geçiyor ya. Sana bir şey değil mi arkadaşlar, niye göstermiyorsun? O, orada şey ya, tek kalıyor ya. Yani böyle ben onu gösterince acayip gıcık kalıyor. Kötü duruma yaşıyorsunuz. Onu söyleyeyim. Esmer, o arkadaşlarım kim söyleme. Benim sınıf arkadaşlarımla benim sınıf arkadaşıma karışamazsın. Niyeymiş o? Sen benim arkadaşlarıma karışıyorsun. Ben senin arkadaşlarına karışırım. Çünkü senin arkadaşların gözünü göremiyorum. Göster. Çünkü senin arkadaşların benim arkadaşlarımla hep topuyla ka şey topunu alıyorlar ya, o yüzden. Ya. Belinay yapmadı öyle bir şey. Ya Belinay kız biliyorum da Belinay top peşinde değil senin gibi. Yüzünü göremiyorum. Ya sen de hiçbir şey göremiyorsun ya. Bırak çantamı. Bırakmayacağım. Bırak çantamı. Bırakmayacağım. İşte. Deli değil de. Gerçekten deli hastası değil. Sus! Ay sus ya. Tövbe bismillah. Videoyu çekerken bile cinlerimizin tepeme yaklaştırıyor. Ne yapıyorsun ya? Lan pırt yapıyor ağzından.
Bak. Kızım seni geberteceğim he. Geberteceğim seni. Hı hı, bok gebertirsin. Arkadaşlar bu kız var ya. Pofidik mofidik danslar biliyorsun diye. Ve bir kızlar var işte, deli oluyorum onlara. Onun gibi dersler yapıyor. Arkadaşlar bakar mısınız? Bakın arkadaşlar durun göster. Bak bir de kaçtı ya. Var ya şu kızı öldüresim geliyor ha. Kaçıyor bir de ya utanmadan. Nasıl bir kızsa artık. Ne? Durun arkadaşlar ben şuraya alayım. Arkadaşlar ben buradaki şeyimi alayım. Hala benim dedikodumu yapıyor. Arkadaşlar.